Kutlamalar gelmeye devam ediyor. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Milli maçımız olmasına rağmen bizi izleyenler var. Ben milli <laughs> maç olduğunu vallahi bilmiyordum. İnşallah bizimkiler duman attırırlar. <laughs> Şimdi zaten programı zoomlarken mi diyeyim, gezerlerken dağıldılar bizi, geçemiyorlar. Ve diyorlar ki ya şu maç günü bari program yapma kardeşim. Evde bebeleğine boğaz boğaz oluyor. Biz maça bakarken onlar yok buradan gitme dediklerini çok duyuyorum. Teşekkür ediyorum kendilerine. Yapmak istediğimiz şahsi bir şeyimiz değil. Kayseri kültürü hepimizin malı.
Evet.
Ben babam malı değil, <laughs> hepimizin duygularını ifade etmeye çalışıyoruz. Bu arada Ömer Şerif kardeşimiz programı kutluyor. Hepinizi kutluyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Neslihan
Kavral mı?
Evet, sanırım kavram.
Kavram Dal mı? Kavram.
Kavral. Teyzem olur kendi.
Tabii şimdi arkadaşlarımız kusura bakmasınlar. Tıp fakültesinden bahsettik. Reçete. Yani çok güzel <laughs> yazıyorlar da ben <laughs> okuyamadım.
Evet.
Mustafa Yorulmaz Kayseri fıkrası diyor ve TENZİLENİN ALİ AĞA.
Evet.
Allah kanı kanı rahmet etsin. Örnek bir isimmiş o mühitte, anlatacağız inşallah. Çünkü anlatmak zorundayız. Niye? Ergün bağrı yanık ister.
Babam. <laughs>
Mazhar tek yıldız aynısını ister. Ayşegül Işık ister. Ve o uyanık Kayserili ya, iki kere istemiş. Niye? <laughs> Hem TENZİLENİN ALİ AĞA istiyor, hem sizden mehtaplı geceleri istiyor.
Evet,
Haberiniz olsun.
O da aynı zamanda Ayşegül arkadaşımız da bizim liseden çok sevdiğimiz bir
arkadaşımız
Hı.
arkadaşımız. Ona da buradan sevgiler gönderiyoruz.
sevgilerimizi
Ne güzel.
İnşallah.
Harika.
eserimize cevap vereceğiz inşallah.
Harun Koçer Hunat Mahallesi demiş. Bu Hunat Mahallesi 2 oldu. Bak 3 olursa herhalde söylersiniz gibi geliyor bana.
Tamam. <laughs> İkiye de söyleriz.
Ufuk Kitabevi'nden Aybaz Bey. Efendim kendisine buradan sevgiler gönderiyoruz.
Allah
Kayseri misafirliği ile ilgili bir parça demiş herhalde, bu herhalde fıkra olsa gerek.
Fıkra gibi. <laughs>
Tabii ki ondan da bahsedeceğiz. Kayserilik önlü oldum, benim damarlarım kabarıyor. Tabii hiç anında anladık. Bizi arayan herkese teşekkür ederken ne diyelim?
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Siz mi girersiniz? Ben bir TENZİLENİN ALİ AĞA
Madem çok istek var
Size alalım
konusunu mu?
buna.
Değil mi yani?
Tenzilerin Ali Adil.
Tamam.
Efendim bu yaşanmış, fıkra değil, yaşanmış bir olay ve kendilerini ben buradan rahmetle anıyorum. Takdirle yad ediyorum. Mekanları da geçmişlerimizin cennet olsun diliyorum.
Cennet olsun. Amin.
Niye? Adam gibi adamlarmış. Ben bunun hastasıyım. Eşek meydanı bildiğimiz ışık meydanı olan zenginlerimizin bağları.
Evet.
O mevkide o zamanlar
Hacılarla Hisarcık arasında kalan bölge.
daha ziyade tabii Hisarcık yolundan sağa dönülünce.
Hacılar yolundan da sola dönülünce.
Tamam, ikisinin ortası alıyor.
<laughs> Diğer bir ifadeyle.
Ortayı buluyor.
Neticede orada bir bağ, zenginlerin çok olduğu bir mühit. Oradaki bir bağ kabala, kabal komple anlamına gelir. Kabalcı deyince de oraya topyekün, kiracı da oranın bakımını üstlenen adam.
Kiracı.
İşte birilerine kabala kiraya veriyorlar. O kabalcı adam o bağa yerleşiyor. 3 gün 5 gün derken o mühitin zengin hanımları günlük oturma oturuyorlar. Gün diyorlar ya bugün. O gün öyle de oturma oturulurdu. Erkekler de akşam oturma oturur. O günlerde bu kabalcının hanımını da davet ediyorlar. Ama bunlar yani kendi bağları değil, oraya kabalcı gelmişler. Durumları zayıf yani. Kadın katılmak istemiyorsa bu uyuz ol, gelmezsen olmaz. Ölüm or ne diyorlar? Kadın ister istemez gidiyor yani o da. Bir gün, iki gün, üç gün derken onların misafire koydukları ikram, izzetler, çörekler, börekler, pastalar o gün için yağlama, kıymalı işte ne gerekiyorsa katmerler duman attırıyor ortalık. Kadın her yiyişinde o mu yağlamaları yiyor, yağlama mı bunu yiyor hiç belli değil. Sıkıntı içinde. Sebebi var. İyi bunları yiyor da sıra bize geldiği zaman ben ne ikram ederim düşüncesinde kadın. Olaylar böyle sürüp giderken kadına sıra yaklaşacağını hissedince kadın rahatsız, tedirgin. Beyi bir gün akşam bunu hissediyor. Hanım diyor, sendeki değişiklik nedir? Ne oluyor ya sana?
Hiç sorma diyor ya. Burada diyor işte bir oturma oturuluyor. Her gittiğimiz yerde çeşitli envai çeşit pastalar, börekler, çörekler yapılıyor. İyi. Heyre gittik. İster istemez sıra bize de gelecek. Ya ben ne öreceğimi şaşırıyorum. Ondan sıkıntılıyım. Gitmeseydim. Diyor ki TENZİLENİN Ali Ağa diye bir adam oturuyor. Onun hanımı diyor. Beni işte uyuz ol dedi. Ben ölüyüm dedi. Gelmezsen olmaz dedi. Zorla götürttürdü deyince vay TENZİLENİN Ala'nın diyor. Kalaylıyor. 2-3 gün düşündükten sonra bunlar diyorlar ki ya bunun yapılacak çaresi şu. Bir şirilanimiz var. Hani pratik hesapçılığımız var ya, konuşurken de bunu öyle yaparız. Şire leğeni, şirilani,
Leğeni.
Şeyler.
topalları, <laughs> yuvarları gibi büyük ilan demek bu. İçinde şire ezilen, üzüm, pekmez yapılacak olan şirilanini diyor herif götür, sat. Ne örek işte masraf görek, utanmayak. Tamam. İlale marşı diyor. İlanı adam alıyor, yola koyuluyor. Hani biraz evvel anlattık, herkesin hayvanı olur. Evet. TENZİLENİN Ala rahmetliğinin yaylı dediğimiz iki lastik tekerlekli at, tek atlı bir arabasında binip şehre gelecek. Gelirken yolda leğenle bekleyen ilanini almış, bekleyen adamı görüyor, Mehmet Ağa'yı. Komşuluk ilişkisi anlattığımız bu. Frenliyor anında. Hiç tanımıyor. Tanımak önemli değil. Din kardeşi. Hemşerisi. İnsan. Duruyor, alıyor. Bugün mü? He. He. Son model. Milyarlar değerinde araba 5 kişilik olmasına rağmen bir kişi gidiyor. Dımtıs dımtıs sonuna kadar açık. En yakın arkadaşını gördüğü halde tarafa bakıp geçip gidiyoruz. Duraklarda tanıdık mı var? Alalım. Arabamız boş gidiyor. Ya beni deşelemiyor, oralara karıştırmıyor. Herkes güle güle binsin. Allah kaza bela vermesin. Ne olursa görsün. Vay adamlık işte. Adam hemen duruyor, Mehmet Ağa'yı alıyor. Ve konuşuyorlar. Diyor ki Mehmet Ağa ilanı herhalde kalaylatmaya götürüyor. Yok diyor, ne kalay arkadaş ya. Lan iyi ilanmış. Çekiç işi de mi ha?
Ya hiç sorma. TENZİLENİN Ali Ağa diye bir kahpe avratlı varmış burada. Onun bir avradı varmış. Allah hele açıyor ağzını yumuyor gözünü. E'si şu arkadaş. Fakir mi var, garip mi var, zavallı mı var demeden kendi ayarındaki insanlar dünyanın meyvesini, zepsesini, her neyse işte pastasını, böreğini, çöreğini koyuyorlar. Müsriflik diz boyu. Günah, adam Allah'tan korkar. Biz oraya kabalcı olarak koştuk. Bizim ne halimiz var onu karşılayacak. Avrada gitmedi diysek de yeminler, kastemler, TENZİLENİN ala diyor adam. TENZİLENİN ala tabi dinliyor. Adamı %100 haklı görüyor. Tamam arkadaş diyor. Doğrudur. Yapmaz o saatı falan, bu da zorla diyor. <laughs> Tenzilenin alaya.
Ondan sonra
Şehre yaklaştıklarında diyor ki Mehmet Ağa kardeşim bak atın araban yok. Sen yorulma. Biz bu ilanı biz uşaklara sattırak gereken masrafı, mesarifi görek, yine sen bizim dükkana gel, akşam beraber gelirik ya. İyi diyor adam. Bu gider gitmez bu çocuklarına diyor ki gelin. Yaptığımız büyük hatayı gördük. Bu yanlışı düzeltmemiz lazım. Ya komşuluk hakkı diyor. Peki bu leğeni götürün, kalaylattırın. Bir eve ne lazım? Un, yağ, dağın, bekmez. Gereken her bir şeyi masraf, mesarif görülüyor. Arabaya yerleşiyor. Akşam oluyor, adam geliyor Mehmet Ağa. Biniyor tabii arabaya, bakıyor masraf neyi görülmüş. İyi lan diyor. İlan zar 5-10 kuruş etti ki masraf görülmüş. Leğen arkada. Artık bağa göçenler kasılır da kasılır, ekmek sacı arabanın arkasına asılır diye benim şiirlerim anlatımında var. Onun gibi. Tabii sağ olun, Allah razı olsun işte falan, size de zahmet önemli değil diyor ya. Bunların bağ gediklerine vardığı zaman Mehmet Ağa'nın bağ gediği kenarı toprakla, taşla çevrili. Orada bir kapının girişi var. Kapı olmaz. Giriş yeri. Gedik o işte. O gediğe geldiklerinde Arabi durduruyor. Mehmet Ağa'ya diyor ki şu mesarifler. Çocuklar da yardım ediyor. Şu da senin leğenin. Adam şok oluyor ya. Ben de o avradını falanladığın Ali, Tenzile'nin Ali'yim. Aman ağam. Hayır. Öyle güzel bir ders verdin ki bize. Bugünden itibaren bu mühitten müsrif kalkmıştır, bunu böyle bil.
Adamlığı görüyor musun değil mi? Cennet mekan. Şekil bu.